Hello. <laughs> Bilin bakalım bugün nereye gidiyorum? En sevdiğim yere, Bodrum'a. Bugün ay leş gibi görünüyor. Vallahi yağmurlu hava. Tamam, bir süredir de yıkatmamış olabilirim ama ha şöyle mi yaptım, ne yapsam bilemedim. Neyse. <laughs> O yüzden şey yapmayın yani. Biraz pis. Sezon kapanışı diyeceğim ama önümde 2 tane daha tatil olduğu için daha tam sezon kapanışı diyemiyorum. Bu sefer yalnızlar için bir yol rehberi olsun. Hadi bakalım nasıl yalnız tatile çıkılıyor. Birlikte deneyimleyelim. Görüşürüz. Bir önceki videoda bahsetmiştim hani Bodrum'a, hayır Kuşadası'na, yok Söke'ye <laughs> gidene kadar başka böyle kahve alacağım bir yer yok diye. Tam şimdi o West Park'mış adı. Oradan geçtim ve kahve almadım. Artık Bodrum'a kadar, hayır Söke'ye kadar. <laughs> Outletlerde dururum çünkü kahve molası yok. Bu arada hava yağmurlu, yani annemle de gittiğim tatilde hatırlıyorsanız ısrarla gidelim demiştik. Ve gidip denize girememiştik. Bu arada girsek girerdik, hani öyle rezil bir hava yoktu ama bugün bayağı yağmur yağıyor ve bence Bodrum her şartta güzel. O yüzden hiç moralim bozuk değil. Yarın da güneşli. Cumartesim de var. Yani 2 gece 3 gün oradayım. Hadi görelim. Yol yapmayı çok seviyorum. Tek başıma yol yapmayı çok seviyorum. O yüzden sanırım yolculukların en başta en güzel kısmı araba kullanmak. Geçen sefer de Bodrum'a geldiğimde doğru düzgün bir şey çekememiştim. Ben buraya geldiğimde çekemiyorum. Tek de olsam, çift de olsam, çok da olsam çekemiyorum. Çünkü böyle anı bozmayı sevmiyorum. Eğleniyorsam ya da bir şey yapıyorsam. Ama şu an şey gördüm. Yani ben hep Marina Yacht Club'a bayılırım. Önündeyim. Yine yer ayırtacağım ama içeriği çay bahçesi gibi yapmışlar. Göstereyim. Bu arada ondan önce şundan bahsedeyim. Marina Vista'da kalıyorum. Bence burası hem tekler için hem çiftler için hani böyle kolay düz ayak <laughs> kalınabilecek bir yer. Şimdi ben size marinanın içini göstereyim. Bayağı, bayağı çay bahçesi olmuş. Her zamanki gibi.
Bakar mısın? Yani resmen ve resmen <laughs> burası bir çay bahçesi. Yani inanamadım gerçekten. Evet, değişik olmuş. Bütün ruhu muhu gitmiş ama bir de müzik dinlerken görelim bakalım nasıl. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Tabii klasikler Mehmetov. Benden önce da bütün bu tabakları poşete sarmışlardı ama benden önce açtığı için gösteremedim. Neyse. Başka zaman. Bir tek burası böyle bistro gibi. O yüzden ben de buradayım. Çok çekemiyorum dışarıdayken. Hele tekken hiç çekemiyorum. Arkadaşlar biraz daha eğlenceli. Yarın devam edelim. Hello. Vamos diye bir yer. Ben bunu çekemeyeceğim herhalde bu sefer. Böyle açıyorum kamerayı, bakıyorlar, çok rahatsız oluyorum gerçekten. Şöyle yapanlar var etrafta. Hatta bak şurada gözlüklü bir adam da bakıyor. Vamos diye bir yere geldim Bitez'de. Böyle çok ferah. Şimdi Pep ya da Pub diye bir yere geldim. Burası Pablo biraları. Biraz da onu deneyeceğim. Böyle salaş, cool bir yer. Şimdi göstereyim birazdan mekanı. Böyle daha çok sanki yogacılar var. Hatta şeyler gördüm burada. Sub yoga. Subların üstünde yoga dersleri veriyorlar. Şöyle mekanı göstereyim. Deniz harika. Hiç Ortakent'ten denize girmemiştim ama gerçekten deniz bir harikaymış. Gösteriyorum. Şurada da arkadaşlar var. Arkadaş dediğimde dün tanıştım. Aa, şundan hiç bahsetmemiştik. Yalnız tatile çıkınca asla yalnız kalmıyorsun. İlla birileriyle tanışabiliyorsun. Ben eskiden şu şekildeydim. Asla yalnız tatile çıkmam. Yani bir tatil yapılacaksa mutlaka arkadaşla yapılmalı falan gibi bir kafam vardı. Sonra bir gün abimle birlikte, biz Rodosluyuz ve Rodos'a gidelim dedik şöyle bir abi kardeş. Beni son dakika ekti. O kadar sinirlendim ki, sinirlenince ben dedim gidiyorum ya, tek gideceğim. Tek giderek aslında yalnız tatilin başlangıcını yapmış oldum. İşte Rodos'a gittim. Bu arada yine gittiğin gibi asla yalnız kalmadığını gördüm.
4-5 gün orada kalmıştım. Sonra Bodrum'a dönüp arabam oradaydı, eve dönecektim. Türkiye'de hiç yalnız tatil yapmamıştım. O kadar yoruldum ki Rodos'tan dönerken. Ay dedim ben bir gece kalayım, böyle araba kullanamayacağım çünkü. Kalınca da bir saat dinlenip dışarı çıktım. Baktım tek başıma eğlenebiliyorum ben. Barbies diye bir mekan vardı. Kesin biliyorsunuzdur. Bu arada dışarı çıktığında yalnız bence böyle canlı müzik olan bir yere gitmek insanı daha rahatlatıyor. Çünkü böyle arkadaşın gibi hani şarkılara eşlik etmek, orada karşıda biri var sonuç olarak. Club'a gitsem tek başıma al içkini böyle aranıyor gibi ya da bu sadece benim mantığım bilmiyorum. Hoş olmaz gibi geliyor ama işte canlı müzik mekanlarına tek başına gitmek oluyormuş. Ondan sonra da arkadaşlarımla gidiyorsam kendim mesela bir gün iki gün uzatabiliyorum artık. Çünkü tek başıma dediğim gibi eğlenebildiğimi gördüm. Şimdi burada da işte dün tanıştım mesela oradaki iki arkadaş. Bu mekana sık sık geliyorlarmış. Ben de o yüzden bugün buraya geldim. Bu arada çok fazla çekemiyorum. Böyle her dakikada açıp <laughs> konuşmak tuhaf oluyor. Gerçekten arkadaşlarımlayken daha basitti bu iş ama tek olunca ben rahat rahat çekerim sanmıştım. Öyle olmadı. Pek fazla malzeme belki çıkmayabilir ama bakalım olanlarla. Ya arkadaş geldi buraya. Burada ne zaman video çeksem hep arkama köpek geliyor. <laughs> Yoga videosunda da öyleydi ama kestim onu, göremedim. Böyle şimdi ben satsumalı bira söyleyeceğim. Bir de Bodrum patatesi diye de bir şey varmış. Size gösteririm. Tabii ki şimdi deniyorum. Satsuma'nın tadı gelmiyor bu arada. Olmamış bu ya. Yapamamışlar bunu. Yani bilmiyorum. Birazdan bir şans daha vereceğim. Bir şey daha deneyeceğim. Bu da muz aromalı buğday birasıymış. Hadi bakalım. Gerçekten. Yine muz tadı yok. Kokusu var. Ben bira da sevmem. Ama yeni şeyler denemeyi seviyorum. Bodrum patatesi buymuş. <laughs> Sarımsaklı falan gayet güzel bence. Biraz yağlı. Gerçekten bu iş çok acayipmiş. Gözde hep derdi yani. Aynı gün aynı saat koyacaksın. Koymaya başladım aslında. Geri dönüşümünü de alıyorum. Böyle tatile çıkınca ya çekmen lazım ya kurgulaman lazım. Şimdi hepsini de ben yaptığım için bayağı burada şimdi kurgu yapacağım. Dün çıkmadan önce çektim.
O yüzden de mesela çok geç çıktım yola. Ay, iş her yerde iş işte. Bir gün bunu ya Gözde'yle ya başka bu işi yapan biriyle konuşmak istiyorum. Yani dışarıdan bu iş gibi görünmüyor hep derdi. Gerçekten görünmüyor. Yapmayan anlamıyormuş yani. Şu an benim böyle 3 video koyduğum için en az 5,5 günümü alıyor. Bunu bir ara konuşalım. Üçüncü birada sonunda aradığım tadı buldum. En azından bir aroma var. Bir tat geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama güzel bir şeyler de yapıyorlarmış. Gurmelikler peşindeyim. Çok iyi. Bugün de Zazu diye bir yere geldim. Şimdi gösterdiğim deneyeceğim. Bayağı arkamda canlı müzik yapacaklar herhalde. Dün bahsetmiştim ya. Tek tatile çıkıyorsan canlı müzik dinleyin diye. Şu an ben bayağı sahnedeyim. Bayağı sahnedeyim yani. Neyse şimdi bakalım nasıl çalacaklar. <laughs> Çok saçma. Bana söylüyorlar bence. Bayağı omzumda keman çalıyor. Sensiz bu vlog olmaz dedim.
Böyle yapar.
Evet. Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın canım, hoş geldin.
Çok iyi.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Güzel.
Single Ladies diye bir grup izliyorum. Mekanın tek dans edebildiğim mekanı. Şöyle 3 tane bistro var. Daha da başka bir şey yok. Dünün aynısı bir rota çizerek devam ediyorum. Yine Vamos'ta kahvaltıya gittim. Fotoğrafını şimdi bırakıyorum. Ayrıca günaydın. <laughs> Ay çok güzel sap yapıyor bak şimdi. Pablo dünkü yer. Şöyle arkası muhteşem ya. Deniz çok huzurlu. Bak sap yapıyor şurada da biri. 3 saat falan burada takılıp sonra yola çıkacağım. Bugün de sanırım korona oldum. <laughs> Günlük 1-2 saatlik korona dozumu tamamladım. Çok keyifsizdim. Midem bulanıyor. Ateşim var mı falan gibi. Sonra bir şeyler yedim geçti. Bugün de atlattık.
Bugün hiç denize giremedim ya. Böyle bir nane mollalığım üstünde. Normalde erken dönmem lazımdı. Çünkü şu güzelliği de bırakamadım. Bir saat daha, bir saat daha diye diye 4'te çıkacağım yola. <laughs> Biraz tuhaf bir video oldu bu Bodrum vlogu hani. Yalnızlar için bir rota, tatil rehberi falan diye çıktım yola ama hiç öyle olmadı. Ekim ayında da hiç daha önce gelmediğim için hani neresi açık oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Ben genelde çünkü Türkbükü tarafında kalıp o tarafta denize giren biriyim. Ay çok da pismiş <laughs> aracımın camları ama güle güle Bodrum. O zaman beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye.
Ne hayaller kurdum ben ona dair bilmiyorum.